Selam. Bugün kargo günümdü ve şirketimden bir artı bir kampanyasından aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Bence bunu her kadın kendi evinde kullanıyor ki gelin birlikte neler aldığımıza bakalım. Öncelikle toz deterjan, bol borakslı, o kadar da güzel kokuyor ki kutuyu açar açmaz buram buram o koku size vuruyor zaten. Sonrasında bir de saç bakım yağı almıştım. Saç bakım ürünü diyelim. Herkes kızımın saçlarının pamuk gibi olmasının sırrını soruyordu. Bunu sizinle paylaştım işte. Aslında bir ev hanımı için ideal bir iş. Çünkü her ev hanımı eminim ki alışverişini sağlıyor. E, alışverişinden getirisi neden olmasın? Bu işi iş gibi benimseyip sonrasında çocuklarına neden miras bırakmasın? Ki ben Feride Bedirhan. Üç çocuk annesiyim, cerrahi hemşireyim. Lakin çocuklarımı birine emanet edip de gidip dışarıda çalışamıyorum. iki bin yirmi ikiden beri evden ek gelir sağlamak isteyen kadınlara mentörlük yapıyorum. Sen de o ruhu taşıyorsan, ben de evden ek gelir sağlamak istiyorum, ben de yapabilirim diyorsan benimle iletişime geçebilirsin. Kargoyu açtığımda aldığım buram buram koku bir yana, verdiğim tepkiye bakar mısınız?
Efsane kokuyor ya.
Artık sen de hayatından kimyasalları çıkarmaya ne dersin? Çünkü hayatımız o kadar paha biçilemez ki parayla alınamaz. Bu yüzden bence sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz. Bitkisel içerikli ürünlerden hem faydalanarak hem sağlığımızı koruyarak hem de evine ek gelir sağlayarak hayatına ve hayallerine bir yol çizmeye var mısın?